Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Salatalık budamaya devam ediyorum. Fidelerim de bu şekildeler. Balkabağım oldukça güzel büyüdü. Şöyle iki tane balkabağı fidesi var burada. Marullarım, domateslerim, salatalıklarım, biberlerim, reyhanlarım, fesleğenlerim var. Alan çok küçük ama epey şeyi sığdırdım. Bu salatalık fidesini komşum vermişti bana. Çok güzel organik salatalık, sırık salatalık bu. Hemen onun üzerinde budamaya devam etmek istiyorum. Özellikle gövdenin güçlenmesi için yan dalları alıyorum. Bakın şurada büyük bir yan dal olmuş. Yağmur çok yağıyor. Bugün de yağmur yağdı. Ama şöyle size budayarak göstermek istedim. Bakın şu yan dalı aldım. Bunun üzerinde budama yapmıştım yine. Şurada bir yan dal daha var. Ben bakın salatalıkları da maşallah çok güzel yapmaya devam ediyor. Epey de uzadı. 50 santimi geçmiş boyu. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 koltuk altından almışım. 6.yı da alıyorum. Yan dalı alıyorum. Yan dallar çünkü bu aşamada enerjisini çok alır. Yan dalları şöyle salatalığımın boyu uzadıktan sonra 70 santim civarında bırakacağım artık. Bakın yan dallar meyve dolu. Yan dallar çok güzel meyve dalıdır. Yukarılarda bırakacağım. Çünkü bunlar da aşağıya doğru 1 metreden fazla uzuyorlar. Uzadıklarında toprağa değerek hastalanırlar, çürürler. O yüzden toprağa değmelerini istemiyorum. Bakın kaç tane salatalığı var. Zaten bu kadar küçük fide üzerinde bu kadar salatalığı büyütemez. Salatalık bütün enerjisini yan dallardaki meyveleri büyütmeye harcar. Onu istemiyorum. O yüzden alıyorum. Bakın şurada da bir yan dal var. Bunu da alacağım. Ama böyle strese sokmadan alıyorum. 2 günde bir, 3 günde bir alıyorum. Bakın bu salatalığını çok güzel büyütmüş. 2 gündür ben de salatalıklara dokunmadım. Şimdi salatalığın altındaki şu yan dalı alıyorum. Salatalığı da alacağım. İlk meyveleri böyle bu kadar küçükken toplarsanız gövde daha çok güçlenir. Amacımız gövdenin güçlenmesi ve böyle kışa kadar salatalık yapması. Benim alanım küçük, salatalıklarım da çok az ama buna rağmen kışa kadar salatalığım oluyor ve bizim salatamıza, kahvaltımıza, günlük kullanımıma yetiyor benim. Lezzeti de tabii muhteşem güzel oluyor. O yüzden ben 70 santimden sonra yan dalları bırakacağım. Bakın epey de uzadı. Çok da güzel oldu. Oturak tipi salatalık da aldım birkaç tane size göstermek için. Şunlar. Ama benim bunları hani bu alanda böyle yayılarak büyütebileceğim bir alan yok. Taşın üzerine doğru uzatacağım. Bu tarafa doğru alacağım marulları aldıktan sonra. Bakın bunlar da salatalık yapmış. Oturak tipinde toprak seviyesinden sonra bir karış olacak şekilde yan dallarını ve meyvelerini, çiçeklerini hepsini alıyorum. Ondan sonra dokunmuyorum. Yan dal yapmasına bir karıştan sonra izin veriyorum. Yani toprak seviyesinden sonra bir karış hesaplayıp yan dalları, meyveleri, çiçekleri alıyorum. Daha sonra hiçbir şeyine dokunmuyorum. Kendisi çok güzel bir şekilde yan dal yaparak meyve veriyor. Bakın çok güzel olmuş. Yan dallar meyve dalıdır. Eğer salatalığınız boş çiçek yapıyorsa sürekli ve siz de meyve almak istiyorsanız yan dal bırakın. Hemen yan dallar salatalık meyvesini yapar. Yani dişi çiçekler açar. Bol mahsulleriniz olsun.